Sevgili anne, öldüğünü bin dokuz yüz kırk dört kışında haber aldım. Senin yaşadığın ve Anyuta teyzenin, David amca ve Natasha'nın gömüldüğü eve gittim. Ve orada öldüğümü hissettim. bin dokuz yüz kırk bir Eylül'ünde artık hayatta olmadığımı hissettim. Bir gece cephede bir rüya gördüm. Sanki odana girmiştim. O odanın senin odan olduğunu anladım. Koltukta bir şal duruyordu. Geceleri dizlerini örttüğün şal. Hatırladın değil mi? Uzun süre onu seyrettim. Ve uyanınca artık yaşayanlar arasında olmadığını, olmadığımı anladım. Ama o sırada korkunç bir ölümle öldüğünü bilmiyordum. Berdiçev'e gelip de on beş Eylül bin dokuz yüz kırk bir tarihinde yapılan toplu idamı bilen kişilerle görüştükten sonra öğrendim. Nasıl öldüğünü, kimin öldürdüğünü hayal etmeye çalıştım. Seni canlı gören son kişi oydu. O sırada hep beni düşündüğünü biliyorum. Dokuz yıldan fazla zamandır sana mektup yazmamıştım. Nasıl yaşayıp çalıştığımı anlatamamıştım. Bu on yılda ruhumda öyle çok şey birikti ki sana yazmaya, anlatmaya ve elbette yakınmaya karar verdim. Çünkü başka kimse ilgilenmiyor benim kederimle. Onlarla sadece sen ilgilendin. Bugün seni hissediyorum. Sen benim için son buluşmamızdaki gibi yaşıyorsun. Ben küçükken ve sen bana kitap okurken olduğu gibi yaşıyorsun. Ve benim acım Uçilinaşya caddesindeki komşularım bana senin hayatta olmadığını söylediği günkü kadar güçlü hala. Artık seni canlı görmek umudu da yok. Sanırım sana duyduğum sevgi ve korkunç acım son günüme kadar benimle kalacak. bin dokuz yüz elli yılında yazdığı ilk mektup Vasili Grossman'ın annesi Ana Ştrum'a. Şimdi bin dokuz yüz altmış bir yılında annesinin ölümünün yirmi birinci yıl dönümünde yazdığı ikinci mektuba bir dokunalım isterseniz. Canımın içi. Ölümünden bu yana yirmi yıl geçti. Seni seviyorum. Hayatımın her günü seni hatırlıyorum ve acım yirmi yıl boyunca hiç ama hiç azalmadı.
Sana son kez on yıl önce yazmıştım. Kalbimde ise her şey yirmi yıl önceki gibi. Canımın içi. Ben senin. Ben hayatta olduğum sürece sen de yaşayacaksın. Ben var olmayınca sen, sana adadığım ve kederi seninkine benzeyen bu kitapta yaşayacaksın. Artık bana öyle geliyor ki sana duyduğum sevgi daha da güçlenmiş ve daha büyük bir sorumluluk yüklüyor. Çünkü artık seni yaşatan kalplerin sayısı iyice azaldı şimdi. Ben çalışmakla geçen bu on yıl boyunca hep ama hep seni düşündüm. Bugün yıllardır tekrar tekrar okuduğum gibi senin bana yazdığın yüzlercesi arasından kalmış birkaç mektubunu tekrar okudum. Babama yazdıklarını da okudum. Bugün yine ağladım mektuplarını okurken. Zema, herhalde çok uzun süre yaşamam. Hastalığın azar azar üzerime çöktüğünü hissediyorum hep. Uzun süre hasta kalmaktan korkuyorum. O zaman ne olacak zavallı oğluma? Ona çok huzursuzluk verdim zaten. Sen öyle tek başınayken, tek hayalim benimle aynı çatı altında yaşamakken babama şöyle yazdığın için ağladım. Herhalde en akıllıca olacak olan şey senin eğer yanında yer varsa gidip Basya'nın yanında yaşaman. Bunu tekrar söylüyorum çünkü benim durumum iyi şimdi. Benim ruh halim içinde kaygılanma. Beni kuşatan şeylerden iç dünyamı nasıl kuracağımı biliyorum ben. Mektupların ağlattı beni. Çünkü onlar da hep sen varsın. Senin iyiliğin, senin temizliğin, acın, acı hayatın, adaletin, cömertliğin, bana duyduğun sevgi, insanlar için duyduğun kaygı, büyüleyici aklın var onlarda. Hiçbir şeyden korkmuyorum. Çünkü sevgim benimle ve çünkü benim sevgim de hep seninle olacak. Efendim, dijitale aktaran Eren Taş'tan az evvel Zema diye bir isim kullandım. Vasili Grossman'ın babasının e, küçük adı olarak geçiyor mektupta, bilginiz olsun. Vasili Grossman'ın annesi Anna Şutrom'a bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz altmış bir yılında yazmış olduğu iki mektup çoğunlukla kurmaca ama yine de bu bilgiyi ve mektupları paylaşmış olalım sizlerle. Hangi kitapta bulacaksınız? Tarih ve Yazgı kitabında var ama az evvelki mektupların bazı özel bölümleri de e, savaşta bir yazar Vasili Grossman'ın Kızıl Ordu ile bin dokuz yüz kırk bir kırk beş adını taşıyan kitabında var. Bilginiz olsun.